Bayanlar baylar hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecet. Yepyeni bir seriyle bugün yine tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bu serimizde şöyle bir şey yapacağız. League of Legends şampiyonlarını A'dan Z'ye hepsini tek tek oynayacağım. Hepsini dünya sıralamasında birincilerin rün ve build'leriyle oynayacağız. Şöyle yapacağız beyler bayanlar. Dünya Aatrox birincisinin rünleriyle girdim. Rünleri yukarıya bir yere bir şey bir şekilde koyacağım. Şu da genelde dünya birincisinin yaptığı bu şu üç banko. Gerisini diyor duruma göre değiştiriyorum diyor. Biz de öyle yapacağız. Her karakteri bir kez oynayacağım. İyi veya kötü oynamam hiç önemli değil. Her karakter sadece bir kez oynanacak. Şu anda gümüş dört kaç puandı tam hatırlayamadım. Onu da bir yere koyarım. Şöyle bir yerlerde onu da görürsünüz birazdan. Bütün karakterleri A'dan Z'ye kadar oynadıktan sonra hangi ligde olacağız acaba? İzleyelim görelim. Teşekkürler. Kim o ne oğlum ya? Pislik. Pislik Temo'ya karşı oynuyoruz ya. Hiç hoş değil bu. İnşallah çok dürtmez bizi. Oynamayı bilmiyordur lavuk inşallah. Kaçma minyon. Şöyle iyi gibiyiz ya Temo'ya karşı bile. Biz daha çok dürttük ya. Lavuk ne oluyor dedi şimdi. Hani biz dövecektik dedi. Perişan ettim onu. Haydi. Bu seride şimdi şöyle bir durumumuz var. Dezavantaj şimdi aklıma geldi. Bizim oynadığımız karakter şayet denk gelen pozisyona uygun çıkmasa ne yapacağız? Yani doldur geldi diyelim. Bir sonraki el Ahri geldi. Doldur geldi. Ne yapacağız? Ahri sport yapacağız. Ama tam sport değil. Önerilen ürünlerle. Ya da bozarım ben onları ya. O elleri bozarım. Artık hesap ban yerse de yapacak bir şey yok. Çok vurdum Temo'ya ya. Canı yandı o lavuğun. O da denk geldi. Hayırdır kardeş? Rahat rahat takılıyorum. O değil üst ormanda yani. Gank yersek bizimki de burada yani. Kaçarız gibi geliyor. Kaçamaya da biliriz. Bu kadar be.
Buradan şöyle kaçarsam ki kaçtım da. Çok güzel oldu ya. Şimdi onunla bir daha dövüşeceğim ben. Duyur burada. Totem varmış. Dövüşemedik. Kanka bas attırmam ki ben sana. Maksat kıllık yani. Bas atmama sebebim de şuydu. Arabalı minyon dalgasını kaçırmamaktı. Nasıl olsa ışınlanımız var. Işınlanla oynayacağız. Oğlum sen de bana mı bas attırmıyorsun? Alçak. Bas atmadan bir turda oynarım gibi geliyor ama. Direkt şey alayım, dişli kamaya alayım ki vurduk mu vuralım biraz. Can yaksın. Lanetli Temo'ya karşı keyifli olmuyor bir türlü. Şşt. Geliyorum Teemo. Buradan böyle. Bak ilk dalgayı bile kaçamadık. Işından güzel bir şey. Teemo diyor ki ben şimdi nasıl bir yaratıkla kapışıyorum. Aatrox bambaşka ya. Hoppa. Teemo gel oynayalım Teemo. Teemo gel oynayak ya. Oğlum ağlama gel. Oğlum atma körü. Vuramadık. Şöyle aşağı bir totem atalım. Temo'nun canını çok yaktık ya. Teemo bildiğin şey oldu burada. Bızık kaldı. Buradan ağır vuruyorum ya. Teemo şok. Teemo perişan. Acaba dive girer mi diye düşünüyorum da. Böyle şeytan dürtüklüyor. Abi dive gir diye. Teemo geleceğim mi oynayacağız mı Teemo? Teemo kıpırdayamıyor ki ya. Böyle oynanmaz bu oyun. Teemo pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım. Bak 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 bak. Alçağa bak. Tak. Bir hasar bile yeter sana be. Aslında lane'i ittirmeyip freezeleyip kendimi çekebilmeyi başarabilsem o kadar profesyonel değilim da. Teemo'nun hiç şansı kalmayacak karşıma da. Şerefsize bak, totem, ama totem mantar attığı yere bak ya. Teemo'ya karşı lane'i ezdik. Adam daha yirmi farmla, biz altmışa gidiyoruz. Bu bize karşı oyunu kazanamaz ki bir daha. Buradan aşağıya doğru gideyim. Totem buraya atmak istemiyorum ya. Şunu keseceğim onun yerine.
Buna çalışıyor mu? Aa, çalışıyor. Güzel. Evet, oraya görüş aldık. Totemi de diyorum şuraya koyayım da hani üçgende dursun. Bir dahaki bas atışımda tarayıcı alacağım zaten. Totem işini bırakacağız. Onun yerine pembiş alır. Pembiş atarız sağa sola. Kaçışa bak kaçışa. Değil mi? Bana sökmez o. Bir git lan. Acaba mide insan Casio'yu keser miyiz? Onu düşünüyorum da bir yandan hani ultiyi yakayım çat diye gireyim. Boşuna yürüdük o yolu ya. En iyisi adam redine bakayım. iki bin gold istiyor Draktharr. Sıkıntı yok, onu da alacağız. Draktharr'dan sonra alacağım ikinci item direkt Seraphine olacak. Onun da sebebi şu, hemen açıklayayım arkadaşlarım benim. Zırh değişmesi pek bir işimize yaramayabilir o an için ama bir de koşalım tekrar. Skill vuruyoruz ya genelde. Verdiği yavaşlatma çok güzel. Oğlum nasıl yakalayamadım lan ben onu? Kulenin altına gireriz kanka. Kes onu. Helalim var. Çok güzelsin bebeğim. Evet, bizim Draktharr'ın parası çıktı. Bundan sonra ne mi yapacağız? Işınlanla bota gideceğiz. Bottan kill çıkaracağız ya. <laughs> Minyon kaçtı. Minyon kaçtı. Minyon kaçtı. Kanka bizimkilerin totemi mi var? Totemi artık ışınlanabileceğiz. Işından atabileceğiz. Şunu alalım. Botu alacağız. Bot da şöyle bir şey yapıyormuş bizim dünya birincimiz. Duruma göre zırh botu veya Merkür botu tercih ediyor. Yani genelde karşıya bakıyor diyor. Biz de karşıya baktık. A P, A P, A D, A D, A P. Kim vuruyorsa ona göre çekeceğiz biz de. Duruma göre bakacağız. Şu an Teemo bir bok yapamıyor. Casio da bir bok yapamıyor. Yani duruma göre. Kanka gank atacağım da ışınlanım var be. Çok üzerim orada birinizi. İttir Teemo, ittir. İttir. <laughs> Bırak burayı. Bırak burayı. Kaybol. Adam flash attı lan. Eli ayağı titredi Teemo'nun var ya, dedi ne oluyor tam. Draktharr efsane vuruyor. Minyonları hemen ittireyim. Dive girelim istiyor orada. Bu değil.
Çok güzel aldım o kilo oradan. Hemen şuradan kulenin şeylerini de alalım. Parasını. Gözümle bota bakıyorum da bot çok defansif oynuyor şu anda. Oraya ışınlanmamış manası yok. Totem atarsa Katarina'yı kurtarmaya gidebilirim ışınlanla. Onun da ihtiyacı yok gibi. İkisini bir keseceğe benziyor ama. Bakalım ikisini bir kesebilecek mi? Kesemedi. Işınlanım var da atmak istemiyorum şu anda ben oraya yani. Şuraya atıp gitmek mantıklı değil. Onun yerine bekletip botu atmak daha mantıklı. Dur dur basemizi dönelim. bin dört yüz elli. O zaman atmayalım base daha ya. Niye kaçırdık minyonları yine? Ha, ha, ha. Mevzu var, mevzu var, mevzu var. Kaçırdık o mevzuyu ya. Oğlum ben niye oynayamadım orayı? Katarina da tek yedi gariban. Orada var ya leş gibi oynadım ya. Bu kadarsın Teemo. Sen oğlum hayırdır lan? Hayır. Draktarla öyle. Çatara patara, çatara patara. Ağzını burnunu kırdım onun, fark ettiniz değil mi? Gidelim şunu alalım hemen. Botu çeviririz bir ara ya. Botun acelesi yok. Şuradan bir pot alalım. Solodaki kuleyi yıkayım diyorum. Işınlanımı kullanmayacağım şimdi. Işından bota gank atmaya. Anlık. Fişt diye varacağız oraya. <laughs> Tebo İlyas diyor. <laughs> Onu, onu kötü dövdük ya. Hadi lan. Udyr dehşet vur. Yasuo. Yasuo. Ah, ah. Gözlerim kanadı Yasuo. Bak. Buradan bir mevzu çıkıyor. Geldim. Arada kaldılar. Oğlum Yumi'yi bana bırakın lan. O kadar yoldan geldim yani. Almazsam olmaz. Hakkımdı yani. O kadar uzun yoldan geldik. Onu da aldık. Mide uğramamız lazım da. Mantar attıysa bu şerefsiz sıkıntı. Duramadım yine ya. Uhu! Ananı avradını.
Teemo! Beni keser mi o? Ben ultimi açayım da atlamasın bana. Onun olmaz. Göremediydim. Bota girmiş adam ya. Sandım bana girecek yani. En azından vururuz. Can çalarız, bir şey yaparız diye şey yaptım. Ürktüm, ürktüm, korktum. Vallahi beyler karşıda bir Nocturne vuruyor. A P'lerin ikisi de perişan olduğuna göre bir zırh botu alalım bu el. Kanka ışınlanım yok. Botun durumu peder. Bota gidelim bize. Bottan biz de kill çıkartırız şimdi. Geliyorum, geliyorum. Tutun beni. Kanka onu kes. Aynen. Ultim yok. Öyle üç kişinin arasına girip de kendi başıma bir şeyler yapmaya çalışamam. Maksat ürkütmekti. Hey. Dakika kaçta ikilenmeye başlıyor ya bu Red Blue. Ben Casio'dan kill çıkartır mıyız acaba? Uy. Çok temiz çaldım, gördünüz değil mi? Tık dedi. Kahrından öldü lavuk. Teemo? Teemo. Teemo bizi gördü mü diyor, açıyor artık ya. Hayır. Mantarlar vurmuyor ki gerçi o lavuğun. Geldim. Oraya yetişemem gerçi ama. Tamam, Katarina infaz etti onu ya. Abi çok güçlüyüz ya. on üç level olduk. Temo'ya baksana, daha yeni on level oluyor. üç level farkı koydum lavuğa. Çatara patara vuruyoruz. Aatrox'u niye oynadıklarını şimdi çözdük. Dünya şampiyonları işi biliyor ya. Aynı ürünü yap gir direkt. Oyna. İlk kulemizi açtık. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanalım. Ya farmı güzel yaptım. yüz otuz farm. İyiyim şu anda. Güzel yaptım. Değdi mi? Temo diyor ki kardeşim ne yapıyorsun? Ya baksana çok hızlı dönmeye başladı artık ya.
Bak aşağıda bir kıpırdama gördüm. üç, iki, bir ulti. Oğlum. Aa! Aa! Kalkanı W'sünü kalkanı zannediyorum. Adam gecenin kıyısı almış. Aa! Ben de diyorum ki hani W'sünün kalkanı bitse W atayım keseyim döneyim de. Ah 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 lan direkt keserdim ben onu orada ya. Tüh. İki itemli lavuğa rezil olduk, gördünüz mü? Ele güne karşı. Haber komşular. Nereye attılar alameti bizimkiler? Mide mi attı? Kanka tam yerine attınız. Temo'ya bak, gariban Temo nasıl vuruyor kuleye. Bir de gidelim, bir de kill çıkartırız ya. Ya da yukarıya çıkıp Temo'yu bir arkalayayım. Temo'yu patates edeyim bir turda. Sonra ışından atarız mide. Abi mide direkt gitmem lazım benim de. Bu ne lan, takım da aldı böyle. Çok kötü öldünüz lan. Hayır hayır hayır. Hayır. Bu kadar oldu ya. <laughs> Daha yeterince vuramadık. Bir de açıyı ayarlayamadım oradaki. Böyle Q'nun açısını güzel ayarlayabilsem Nocturne'un da patates ederdim de. Açısını ayarlayamadım bir türlü. Bu şekildeyken de güzel vurduk ama. Yasuo ağlatıyor beni ya. bir sıfır. Ölmemiş. O da güzel bir challenge. Ölmeden Yasuo oynama challenge yapıyor galiba. Olur olur. Niye olmasın? Hayır ölme. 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 Harikasın lan. Harika. Ölmeme challenge'ı başarıyla tamamladı Yasuo. Katarina'mız kostümü güzel. Kendi ondan da güzel. Şuradan biz red'i bir ortak olalım. Kanka Blue'yu keserken de ben gelir çaktırmadan dızlarım ya. Sen şey yapma onu. Şunu alalım, dızlayalım. Ben diyorum ki Nocturne çok vurmaya başladı ya. Şunu alalım kenarıya, onu koyalım. Hasar bölünmesinden belki bir şeyler yaparız. Biz de rahat ederiz, bir nefes alırız. Nocturne vuruyor çünkü bize. Aa, alçağa bak. Adam geldi kesin gagayı çaldı ya lan. Kanka vermem o maviyi ya. Ama mavi diyorum red'i. Gel Yasuo.
Kanka kaçamazsın. Yani öyle bir şey yok. Özellikle ben varken. Ultimate'im var lan, direkt gireriz. Oğlum ben nasıl hayattayım lan burada? Pot basayım bari dur. Ben kendimi öldü diye çoktan bıraktım orada bir iki defa ama. Helal olsun bana, oynuyorum ya. Şunu alacağız. Karabaltayı bitirmemiz lazım. Karabaltanın canını aldım öncelikle. Kaç can veriyor? iki yüz. Kaça çıkacak? dört yüz. Güzel. Fena değil. Solaya çıkıp ben kuleyi açsam cesaret edip Teemo bana gelemez. Nocturne bana gelirse bizim ekip oynar. Oradan biz bu oyunu bitirmeye gideriz beyler. Bana bırakın. Yavaş yukarı doğru yürüyeyim ben. Karşıda Nocturne tek başına oynuyor da garibim ne yapabilir ki ya? Hiçbir şey yapamıyor. Hiçbir şey. Beyler ben de geliyorum. Panik yok. Hadi. Bu da bir fight dönecek ya. Durum onu gösteriyor. Tüh ben bastım be. Keseceğim derken bastım, şu giden canıma bak tek mantardan. Kanka bu orman fight'ına girmesek mi ki ya? Hadi lan vur gari vur. O stun'dan çıkamadık ya Cassio'nun, o çok kötü oldu bizim için ya. Ama ben istemiyordum yani bu orman fight'ını, gerçekten istemiyordum. Çok dar alandayız. Cassio'nun en istediği yer. Hani W altımıza koyacak, Q'nun zehrine hepimiz yiyeceğiz. Temo'nun mantarı hepimize denk geliyor. Çok pis bir yerde gank şey yaptık, V S attık ya. Haydi koş koş. Çaldı mı lan? Helal olsun sana be. Oğlum benim em niye çalışmıyor orada? Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Çıkayım ben. Basam atayım ben ya. Bunlar fightlamaya devam etsin.
Helal olsun size be. Helal olsun be. Ben de şuradan şu kuleyi açayım şimdi. Alışık değilim ya ışından oynamaya. Hiç kullanmıyordur. Şurada kullanalım bari. Ben de az önceki kötü oynamaların sebeplerini buldum. Casio'nun W'su varken atılma hareketlerinin hiçbirini yapamıyorsun. Hepsini engelliyor. O da bizim E'mizi engelliyor. Onun üzerindeyken E basamıyorum. Flash vesaire hiçbir şey atamıyorum. O da Q'yu at, tutturmamı çok zorlaştırıyor benim. Q'ye yapamıyorum. Çalışmıyor. Bunu çözdük ama. Evet, Baron aldıysak bir bas atalım. Karabaltamız bitti. Onu bitirdik. Böyle zırh tarafını mı alsam ki? Kazmayı alayım ya. Ya da kazmayı almayayım ben. Zırh tarafını alayım evet. Katarina infaz ettiler. Red'e ortak olur muyum? Red'ine ortak olur mu Yasuo? Yasuo şerefsizlik yapacak. O ortak olacak. Benim bu saatten sonra hafif hafif tanka dönüşmem lazım. Hasardan da vazgeçmeyeceğiz. Demek ki bu build'in amacı buydu. Yani dünya birincisinden daha mı iyi bileceğiz ya? Tam dünya Aatrox birincisi. Yapıyor bu build'i. Arada bir kan içen build yapıyor ama canı sıkıldığından herhalde. En çok bunu kullanmış. Bir de ben bu totemi değiştirecektim. Niye değiştirmedim ki acaba hala? Çaktırmadan çıkalım. Red'i varsa red'ini kesip yukarı itmek daha mantıklı. Ayrı getirme. Bunu nasıl yaptım lan? Aklım gitti ha. Beyler geri çıkın. Geri çıkın. Udyr'a çöktüler ya. Bak fight'a girdiler. Çok kötü bir fight'a girdiler. Oğlum baron etkisini kullansaydık ya ya. Gerçi ben olsam orayı taşırmışım da. Yapacak bir şey yok. Hepsi benim üstüme gelecek şimdi. Bas atacağım en serisinden. Koşarak geliyormuş lan. Neyse. Böyle keskin gagasını keseyim gideyim de adamın ya. O da mı yok lan? Kurtlar. İyi o bar var. Şuradan şöyle. O direkt ormanına girdi. Şurada basemizi atalım ya. Baronun etkisi bitti artık. Doran kalkanını artık satayım. Onun yerine şunu alayım. Yer açılsın. Maviye ortak olayım. Yeteneklerimin bekleme süresi maviden geliyor ya biraz daha. Oradan bir şey yapalım. Üçkağıtçılık yapalım. Ondan sonra bir fight'a girelim. Takımımızı sırtlayalım ve bu oyunu kazanalım. Siz ne dersiniz? Evet. Koş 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 koş. Aatrox koş. Aç maviyi devam et. Kankam şuraya. Ne bırakırsan.
Aatrox'u tek yakaladım, ayağına koşarsa Nocturne, ben de ona koşarım. O yüzden farm'a doğru koşmuyorum. Kanka oradan bas atana kadar ben burada kuleyi açarım gibi geliyor ya. Yasuo Nocturne'u kesti. Vayne hemen basayı koydu. Yerleri de koyuyor ama alır çıkarım. Adamın eli ayağı attı panikten ya. Arkasında Yuumi olmasa keseceğim onu da. Yuumi var ya arkasında, ondan şey yapamadım. Şuradan bir Temo'yu dızlayalım ama. Temo, Temo çok hızlandıracak kendini. Şimdi Ejder var. Ejder'e gidiyorum ben de. Oğlum beni öldürttünüz ama lan. Hadi Yasuo yap bir şeyler. Kanka sattınız. Sattınız yani orayı. Ha bizim bir de A F K'miz var. O şekildeyken böyle oynuyoruz. Taptak kuleyi de açtık. Benim ışınlanım var. Hani öyle artistik yaparlarsa infaz ederim. Aha. Çocuk geldi oynuyor lan. Bu oyun bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Udyr bize dört ejder aldı. Ejder ruhumuz var. Yeter. Allah bereket versin. Hasarım çok güzel ama defansım yok ya. beş kişinin arasına girdim bir de infaz ediyorlar beni orada. Ve takım halinde direkt skor çıkartamıyoruz ya, can yenilemiyorum ben orada hemen. Bu da bizim için çok boktan bir duruma dönüştü. Kanka kaçarsın sen oradan. Ne kaçarsın lan, kesermişsin. Helal olsun sana be. Ha şunu unuttum. Adam gibi adam listemizde bugün. Evelynn. Şuraya bak, A F K. Çift item Evelynn'in aktörünü kesti, gördünüz mü? Ha, ben biraz gösteremedim. Biraz davarlığım oldu orada benim ama. Buna koyayım. Üçer beşer tane atıyorlar totemi. Bizim ekip gelecek mi acaba? Ne oldu lan? Şu E'sinden var ya bıktım usandım ya. Bol bol bir E atamadık şurada.
Oğlum kessenize direkt adamı. Of of. Korkutma sanatı çok önemli. Bak Nocturne işi çözmüş. Bizim bütün ekip Nocturne'dan korkuyor diye adam beş kişinin arasında bana girip vuruyor. Bizimkiler cesaret edip adama vuramıyor. Güzel. Ha değil. Bunu da alma hadi. Bize de vursunlar göreyim be. Bunun sonra da bir çivili zırh koyayım da. Hadi bakalım. Hodri meydan. Nocturne. Buradan sana meydan okuyorum koçum. Biz bir de o Doran kalkanı satmayacaktık. Hadi let's go. Belki sen mevzu çıkartırız da. Bu kadar. G G V P. Arkadaşlar siz balonu alın. Ben de şuradan bir beynin peşine doğru bir koşayım. E'miz çok hızlı geliyor. O çok güzel ya. Zırt pırt basabiliyorum ya. Bir de şuradan şunu açabilirsem. Hey ananı. Hey garibim nasıl telef oldu orada. Aatrox bambaşka bir hizada ya. Ama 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 o Cassiopeia'nın altımıza koyduğu zehir yok mu? E atmamızı engelleyen. Onun ben ta... Nasıl bir yetenektir bu ya? Evet. Dünya Şampiyonası'nın ilk maçını kazanmış bulunmaktayız. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın diyorum efendim.